Burası böyle boydan boya teknelerin, yatların olduğu yerler. Yani bayağı böyle e, sahil boydan boya devam ettiği için boydan boya da tekneler, yatlar var. Orası Bodrum Kalesi. Gördüğünüz yer. Şimdi oraya gideceğim. Bakalım nasıl bir yermiş. Bir de bol bol <laughs> burada motor kullanıyorlar. Ona dikkat etmek lazım. Birden arkanızda buz diye geçiyor böyle. Lan ne oluyor diyorsun böyle. Bir korkuyorsun yani. Geçen Ceylan'a çekip atmıştım ben. Ee, bunlardan. Bunlardan istedi benden. Hani dikerim bahçe gibisinde. Tutar mı bilmiyorum ama ismini ben e, bilmiyorum. Ceylan biliyor. Böyle ara sokaklar var. Gayet güzel. Burası da su sarnıcı. E, tarihi. Aslında buralarda çok su sarnıcı var. Hani bölge bölge hemen baktığınız yerde görürsünüz böyle su sarnıcını. Tarihi su sarnıçları bir de böyle yeni de değil. Ama içeriye giremiyoruz. Ee, yasak malumen. Şansımıza her yer kapalı ya. Burası da kapalı. Geldim baktım. İçeride bayağı bir güzel resimler varmış ama şansa burada kapalı. Sadece dışarıdan bakıp geçiyoruz. Arkadaşlar burası da böyle hediyelik eşya satan dükkanlar. Yani bayağı tabi bunlar hediye değil, bunlar paralı. <laughs> Güzel bir çalışma olmuş gerçekten. Dalgıç heykeli yapılmış.
Sevgili Bodrum, güldük, eğlendik ama bu kadar yeter. Eşimi bana geri gönder. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Ee, eşimle yaklaşık on beş gündür farklı şehirlerdeyiz. İlk defa bu kadar ayrı kaldık. Kendisi Bodrum'a çalışmaya gitti. Biz de İstanbul'da annemin yanında kalıyoruz şu anda onun olmadığı süreçte. Ee, bu süreçte neler oldu, neler hissettik, nelerin değerini anladık, onu anlatmak istiyoruz. O şu an Bodrum'da bu videoyu çekiyor, ben ise İstanbul'da çekiyorum. İnşallah Allah nasip ederse yarın dönecek.
Ee, döndüğünde birleştirip bu videoyu atmak istiyoruz. Bize de ileride hatıra kalsın diye. Çünkü ilk defa bu kadar ayrı kaldık. İlk başlarda zor değildi. Özlemi hiç bastırmıyordu ama aradan böyle birkaç gün geçtikten sonra fark edilmeye başladı yani. Ama ben burada bir özlediysem o orada iki özlemişti. Çünkü oğlumuz var. Oğlumuzu çok özlemiş. Sürekli bahsedip duruyor zaten. Ben özlemden ziyade değerini anladığım gibi bir şey. Ee, o yanındayken pek anlamıyordum böyle bana yardımcı olduğunu, e, destek çıktığını. Biliyorum yardım ediyor, destek oluyor fakat bu gittiğinde daha da belirgin bir hale geldi. Atıyorum bebeşimin üzerini değiştiriyorum, altına alıyorum, oynuyorum falan. Bir süre sonra beyefendi sıkılıyor. Mesela o anda da hemen eşim müdahale edip o bakmaya başlıyordu. Böyle olanlarda hani diyordum demek ki ilgileniyormuş ya. İlgili bir babaymış, ilgili bir eşmiş. Temizlik konusunda olsun. Her konuda yani destekçim. Allah ondan razı olsun. Öyle yani çok da özledim. İnşallah bir an önce hayırlısıyla gelir. Yani bir de on beş gün biz bu kadar zorluk çektiysek, asker eşi olanlar, işte eşi uzakta olanlar, gurbette olanlar kim bilir neler yapıyordur. Hani gerçekten onlar hani güçlü kadınlar. Çünkü e, bu hayatta bir başına mücadele etmek gerçekten zor. Onlar bizim çektiğimizin iki katı zorluğu çekiyorlar. Belki de üç, belki de dört, hiç bilinmez. O yüzden Allah'ım onları da tez zamanda kavuştursun inşallah. E, zorluklarını kolaylaştırsın inşallah. Bazen normal hayatta yaşadığımız şeyler bize basit geliyor ama ayrı kalınca o kadar kıymetli oluyor ki yani sıradan anlar bile böyle muhteşem gibi gözüküyor gözünde. Gerçekten de öyle. Mesafeler e, sahte aşkları bitiriyor bir şekilde ama gerçek aşkları güçlendiriyor. <laughs> Babacık artık geri gel, biz seni çok özledik. Değil mi oğluşum? Balkabağım buraya bak. Baba artık gel de. Baba artık gel de gel. Biz seni çok özledik de. Benimle artık oyun oyna de. Değil mi anneciğim? Valla on beş günde bile çocuk büyüdü ya. <laughs> Bebekler gerçekten çabucak büyüyor.
Evet arkadaşlar, ayın e, Şubat'ın ikisinde geldim ben Bodrum'a. Bugün ayın on beşi. on üç gün oldu toplam. Normalde bugün çıkıyorum ama Ceylan'a yarın çıkacağımı söyledim. Çünkü İstanbul'a erkenden varıp sürpriz yapmak istedim. E, buralar <laughs> tabii Ceylan'la gezemediğim için üzgünüm. Gerçekten de e, beraber çok duygusal çift olduğumuz için, hani her konuda böyle anlaştığımız için. Tabii biraz beni bıktırıyor ama fotoğraf konusunda biraz işte orada çekelim, burada çekelim. Ben de çok sevmediğim için. Onun haricinde gayet eğlenceli bir video şeyimiz oluyor, böyle gezimiz oluyor. Çoğu yeri gezdik. Tek tek anlatmama gerek yok çünkü unuttum çoğu yerleri. Gezdiğimiz şehirleri. Gayet güzel Yani gayet güzel şey oldu, böyle vakit geçirdik. Gönül isterdi ki burada da beraber gezelim. Ama iş seyahati olduğu için, çalışmaya geldiğim için ee, Ceylan gelemedi. İnşallah başka zaman bir böyle bir tatil, kısa tur, o tarz bir şey olursa yine inşallah Ceylan'la da gelmeyi isterim. <laughs> Bayağı da özledim çocuğumu. Mehmet Çetin'imi çok özledim. Ee, dört gözle akşam olup otobüse binip İstanbul'a dönmek istiyorum. Bir an önce İstanbul'a varıp çocuğuma da sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Çok seviyorum çünkü. Öyle. Gurbetlik gerçekten çok zormuş. Ee, bir ailen olunca. Şimdi anne baba olunca o kadar hissetmiyorsun ama tabi onlar da seviyorum başımın üstüne ama ayrıyetten bir evladın olduğu zaman daha da bir hasret çekiyor insan. Onun farkına vardım. Allah gurbette olanlara yardımcıları olsun. Öyle. Şöyle söyledim Ceylan'a, dedim ki yarın sabah bineceğim tanem dedim ondan sonra. O da inandı. Sabah erkenden İstanbul'a varıp inşallah sürpriz yapacağım. Bakalım nasıl karşılayacak. Heyecan, <laughs> İlla ki heyecanlanacaktır ama ben de ben de çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten çok özledim çocuğumu, Ceylan'ı, hanımımı. Bakalım. Heyecanla şu an otobüse saatini kalkmasını bekliyorum. İnşallah kazasız belasız İstanbul'a döneceğim. Öyle. Şu an otogardayım. Görüyorsunuz. Demin bir video çekmiştim zaten. En son video çektiğimde de şöyle demiştim. on üç gün, hemen hemen on üç gün oldu. Ondan sonra on üç gün oldu. Çok özledim. Hem çocuğumu hem Ceylan'ı. Ama işler malum. Ee, nerede ekmek varsa biz de oraya gidiyoruz. Çalışmak lazım. Mücadele etmek lazım. Rızkımız buradaymış. Burada çalıştık. Bir on üç gün, ondan sonra yeri devamı İstanbul'da. Allah kimseye kaza bela vermesin. Öyle. Ee, daha da ne anlatayım <laughs> bilmiyorum. Hem Ceylan hem de yavrumu çok özledim. Dört gözle İstanbul'a gitmeyi bekliyorum inşallah.
Bir de Mehmet Çetin'in e, babasını gördüğündeki tepkisini çok merak ediyorum. O daha yeni beş aylık olacak. Hani acaba on beş günlük süre içinde unutmuş olabilir mi? Ya da daha çok özlemiş olabilir mi? Aşırı merak ediyorum. Onu da size çekerim inşallah. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Baba seninle çok oynuyor ama baba seni çok seviyor. Şu ağzıma bakın.
Bir kız var, onu anlatacağım. Net video çekiyorsun diye ya. Değil mi lan? Ya yoksa konuşmuyorum baktı. Tam babamla dertleşi. Agu agu dedim, bağlamadı mı sana? O kaybeder oğlum ya. Senin gibi yakışıklı nerede bulacak bir de? He?
Ellerimi göre ellerini uzatıyor hemen.
Seni, sen, senin gibi yakışıklıyı nereden bulacak? O kaybeder ya, boş ver ya.
Kavuştuk biz. Çok şükür. <laughs> Allah'ım bir daha ayırmasın. Bir on beş güne bile dayanamadık.
Evet.
Kaldı ki yüz elli gün olsa, on beş yıl olsa Allah'ım sen esirge. Allah'ım bütün sevenleri kavuştursun.
Amin.
Özellikle eşlerine.
Amin.
Öyle.
Zor zor, gerçekten zor.
Gurbetlik zor gerçekten ama. Bir dört gün gitti de o zaman pek bir şey hissedemedim ama bu sefer işledi yani.
Ya ayrı gün çabuk geçiyor ama ister istemez özlem oluyor değil mi?
Özlemi. Tabii canım, olmaz mı?
Ya.
Ya bir de çocuğu da sen görmedin ya.
Evet.
Daha da bastırmıştır ister istemez. Değil mi?
Ben senden daha çok çocuğu özledim sen özledim.
Bak.
Tabii.
<laughs> Ne oldu annem? <laughs> Yavrum benim. Memo anne. Anne.
Anne ben soğuğu hiç sevmiyorum de.
Oğlum. <laughs> Yo, erkek çocuklar soğuk severmiş bir kere.
Ama ben sevmiyorum de. Ben sıcağı seviyorum de. Değil mi oğlum? He? Değil mi paşam? Seni yerim ben. Evet anlat.
Ne anlatayım bir tane zordu işte sen. Rüzgar estikçe hemen Çetin gidiyor.
on beş gün ne yaptınız be?
Zordu bir tanem yolda.
Ne yaptınız?
Aldım eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Go go eve hadi. <laughs>
Ya yaptırsana çocuğa.
Bırakmıyor babayı.
Hadi bir, iki, üç. Bir.
Rahatlığa bak, yüz ifadesindeki rahatlığa. Enişte bunlar
Yani çocuğa baba emanet edilirse böyle bir şey oluyor arkadaşlar işte.
Tamam. Biraz da şundan.
Yani bir de sufle yaptım şöyle. Maalesef kabartma tozu koymadım ama yine de güzel brownie gibi tadı var. Ondan yedirmiş çocuğa.
Elimi yiyor, elimi yiyor, elimi yiyor, elimi yiyor.
Şimdi elini yiyor.
Ah, ah, ah.
Zombi nene.
<laughs>
<laughs> Zombi neneyle birleştir böyle yapıyor. Ya
Ay ay ay.
Ne oldu lan? <laughs> Tamam Allah ye lan, senin olsun ha.
yemesine izin vermedim. Ver bak. <laughs> Adam yedi.
Babası benim daha çok özledin oğlunu mu?
Oğlum.
Kayıp ederim. <laughs>
Ay. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Birbirinizden ayrı kalmayın. Emi? Değil mi oğlum? Haydi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.